Bu derbiye, derbi diyebileceğimiz, tamam tabii ki aynı şehrin takımı falan deniyor ama sonuçta bizim bir klasik haline gelmiş durumda Trabzon için.
Aynı şehrin takımı değil ama ülkenin her tarafında taraftar olan takımlar.
Böyle bir hakem atadığın zaman Cüneyt Çakır bu tip maçları yönetmiyor, idare ediyor. Mesela son dakika maçı bitirdi. İkinci sarıdan atmamak için oyuncuyu. Trabzonlu oyuncu.
N B A'yi.
Yani her türlü atması lazım ama orada bir Snyder Snyder dedi ki ya niye falan filan dedi.
Var, maçın içinde iki üç tane kartlık pozisyon var, net kart kart.
Orada muhtemelen İngilizce dedi ki de bitiriyorum zaten maçı dedi. Yani bu bazen psikolojik maçlar yönetebilir hakemler. Cüneyt Çakır bu tip maçları da böyle yönetiyor. Aslında durdursan kardeşim bu pozisyonda niye kart vermedin dediğin Bilal'e bir tane vermedi mesela.
Evet.
Sorsan niye vermedin sana ne der en fazla bana. Ama komite sorabilmeli. Ama aynı Cüneyt Çakır gidip ki gurur kaynağımız git Konya Antalya maçında lak diye gösteriyor. Şimdi hangisi doğru? Bu tür gergin ortamlara Cüneyt Çakır tercihi en azından şimdi hakemlik belki Trabzonspor penaltı ile ilgili serzenişte bulunabilir. Ama sonuçta çok kötü bir zeminde iyi oyuncuların zaman zaman iyi hareketlerin, zaman zaman da komik hareketlerin olduğu. Fakat Galatasaray için Trabzon'un kaybettiği çok şey yok. Trabzon şunu kazanacaktı sadece. Müthiş bir özgüven. Geçen yılın şampiyonuyla bir anda sekiz puanlık farkı olacaktı ya aralarında. Galatasaray demoralize olacaktı ama Galatasaray e, hakikaten de Atletico Madrid, Mersin travmalarından sonra bir antrenörün de oyuncuların da bir kendine gelmesinde önemli sebep oldu. Oyuncular